Nasr-ı Bazi demiş ki, yakul men arade en yebluğa mahalle rida, kim diyor? Rıda makamına ulaşmak isterse, ya ben o rıda makamına ulaşayım derse diyor, felyelzim ma cealallahu azze ve celle ridahu fihi. Allahu Teala'nın nelerde razı olacağı konulara, işlere baksın. Tamam mı gençler? Allahu Teala'dan sizden razı olmasını istiyor musunuz?
Evet.
O zaman ne yapacaksınız? Allah'ın razı olacağı ameller yapacaksınız. Namaz kılmanız Allahu Teala sizden razı olur mu?
Evet.
Olur. Sünnetleri kılmanız, evde namazlarınızı kılmanız, derslerinizi güzel yapmanız.
Evet. Evet. Evet.
Demek ki Allah'ın sizden razı olmasını istiyorsanız Allah'ın rızasını kazanacak ameller yapacak. Yoksa Allah sizden razı olmaz. Tamam mı? Ne yapacağım ışık?
Hocam Allah'ın bize razı olması için.
Allahu Teala'dan bizden razı olmasını istiyorsak rızasındaki amelleri yapacağız.